Doğru ya da yanlışla neden uğraşmak zorundayız? Yiyelim, içelim, sevişelim, yan gelip yatalım. Niye bize bu aklı verdiğinde başımızı belaya soktun diye aslında Tanrı'ya lanet ediyordur. İçinizdeki bu beleşçi, yalancı, talancı kısımla var olduğunu kabul ettiğiniz an, o zaman ancak ve ancak yükselmeye başlarsınız. Ananın babanın eteğini bırakıp yola çıkarsın tek başına. Ondan darbe, bundan darbe derken öyle bir güçlü olursun ki. Anlamak isteyen anlar, dinlemek isteyen dinler, değişmek isteyen değişir. Arkadaşlar şimdi insanoğlu gibi gözüken insanlar, insanoğlu gibi gözüken insanlar, içlerindeki henüz Homo sapiens'i, maymunu, işte Regis maymununu henüz yönetmeyi öğrenmediği zaman, insan yeteneklerini kullanmaya başlamadığı zaman, başlamak için çaba göstermediğinde tabii ki kolay kandırılacaktır. Kolaylıkla kolayına kaçacaktır. Tabii ki beleşçi olacaktır. Tabii ki tembel olacaktır. Tabii ki suçlayıcı olacaktır. Kaçınılmaz olarak. Henüz ne insan ne maymun olan arada kalmış insanlar bunların hepsini yapacaktır. Değil mi? Yani hem suçlayacaktır, hem beleşçi olacaktır, hem tembel olacaktır. Bir de insan tarafının zeka tarafını kullanarak da ben tembelim, ben işte yeteneklerimi kullanmak için çalışmıyorum demeyecektir de onun yüzünden, şunun yüzünden, bunun yüzünden diyecektir. Kendisini bu konuda destekleyip onaylayacak. Haklısın, ben de neler çektim bir bilsen. İşte bu insanlar böyle diyecektir. Onu suçlayacaktır, bunu suçlayacaktır. Yani dış güçleri suçlayacaktır, Illuminati'yi suçlayacaktır, şeytanı suçlayacaktır, hatta Tanrı'yı suçlayacaktır. Tanrı'yı suçladığını çok belli etmek istemez, söylemek istemez ama bu kişiler aslında gerçekte suçladığı Tanrı'dır.
Gerçekte suçladığı ve lanet okuduğu Tanrı'dır. Bana beni niye insan yaptın diye ona kızıyordur aslında. Niye ben ekmek elden su gölden şu cennetimde yaşarken niye beni insan yaparak, emaneti bana vererek aklımı kullanmak zorunda beni bırakıyorsun diye ona kızıyordur. Niye seçim yapmak zorunda kalıyorum diye kızıyordur. O adamı mı seçeyim, bu adamı mı? Şu kadınla mı evleneyim, şunla mı flört edeyim? Şurada mı yaşayayım, burada mı yaşayayım? Şu işi mi yaşayayım, yapayım, bu işi mi yapayım? Hangi arabayı seçeyim? Değil mi? Sürekli, sürekli seçim yapmak zorunda kaldığımız için, sürekli kendimizi geliştirmek, aklımızı geliştirmek için tecrübe yapmak zorunda kaldığımız için, yanılmak zorunda kaldığımız için, yolumuzu deneye yanıla bulmak zorunda kaldığımız için, neden tek seferde en doğru yolu bulamıyoruz? Hatta doğru ya da yanlışla neden uğraşmak zorundayız? Yiyelim, içelim, sevişelim, yan gelip yatalım. Niye bize bu aklı verdiğinde başımızı belaya soktun diye aslında Tanrı'ya lanet ediyordur. Onun için kolay kandırılır, kolaya kaçar. Beleşçidir, yalancıdır, talancıdır. Bunu ben söylemiyorum, Kur'an söylüyor. Dolayısıyla içinizdeki bu beleşçi, yalancı, talancı kısımla var olduğunu kabul ettiğiniz an, o zaman ancak ve ancak ve tembel yanınızı kabul ettiğiniz an, o zaman ancak ve ancak yükselmeye başlarsınız. O zaman çünkü üzerinde çalışılacak tek şey kendiniz olur. Tek mevzu, hani derler ya, tek mevzu, mevzuya bak falan. Bak şimdi hadi gel dedikodu yapalım, mevzuya bak. Tek mevzu kendin olursun. Üzerinde çalışılacak tek proje sen kendin olursun o zaman. Kendi insani potansiyelini, sana verilen hazineyi kullanmaya başlarsan eğer, bakarsın ki mirası, yaratıcının sana verdiği mirası, amcadan, dededen, nineden, şundan bundan miras, yardım, inayet beklemeden yaratıcının sana verdiği mirası, yani kafa ve gönülde değil, her yerde, bütün hücrelerde, hani üçüncü gözü göstereyim, beyni göstereyim, kalbi göstereyim, eli göstereyim, gözü göstereyim, hepsi. İnsan olduğu zaman meleklerin önünde secde ettiği o varlık olarak çıktığı zaman meydane, o zaman o meydane çıktığında, hani er gibi meydane çıktığında, Bak bakalım o zaman, bak bakalım o zaman, boşuna geçiyor mu zaman? Ya bir anda şarkı geliyor aklıma, ne yapayım? Bak bakalım o zaman hayatında bel ağrısı, boyun ağrısı, fıtık, parasızlık, cart curt kalıyor mu? O zaman bak bakalım o zaman, boşuna geçiyor mu zaman? Değil mi? O zaman bak bakalım. Çıktığın zaman meydane bir insan olarak, aman boş ver ne yapayım ben sürümden kopmayayım, sürümden kopmayayım, şu sürü başını takip edeyim, teslim olayım, rahat olayım, kafam rahat olsun. Hiçbir şey düşünmeyeyim. Yan geleyim yatayım, sallayayım başımı, alayım maaşımı dersen senin için yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Ya, yapacak hiçbir şey yok. Yok benim şeylerim var. Ondan sonra travmalarım var. Annem bana bunu yaptı, dayım şunu yaptı, babam bunu yaptı. Biz çok fakirdik, evimizi yedik falan. Bilseniz ben neler çektim. Yaslanıyorsan, dayanıyorsan seni o konuda destekleyecek, travmanı destekleyecek travmatörler bulursun. <laughs> Travmatör güzel oldu vallahi. Ya travmatörler bulursun. Ya o travmanı çözme. Hadi bakalım şimdi geri geçmişe git, şunu yap. Onu affet ya da affetme. Ona kız ya da kızma falan. Değil mi? Bununla uğraşırsın. Travmalarla, travmatörlerle uğraşırsın. Travmalarla uğraşmak demek, bakın ben neler çektim. Ben kurbanım, ben aciz içindeyim, ben zavallıyım diyorsundur ve sana bu söyleniyordur sürekli. Sana bu sürekli söyleniyordur. Bağışlamak ya da lanet okumaktan bahsetmiyoruz. İkisi de değil. Onun için insan tarafı, aklını kullanan insan deneyerek, hata yaparak yolunu bulur. Navigasyon, hazır navigasyon yoktur. Bir yere kadar vardır. Hazır navigasyon, sürünün hazır navigasyonu vardır. Tamam. <laughs> Travmatörist, travmatoloji. Çok güzel ya. <laughs> Travmatöristler var, doğru. Travmatoloji var. Ondan sonra yani navigasyonla yolunu bulmak istiyorsan, bak biri yazmış, hata yapmaktan korkuyorum. Çünkü sürü seni kovar hata yaparsan. Sürüye göre hata olan şeyden bahsediyorsun. Sürüye göre hata olan şeyler. Ya.
Sürünü bırakmıyorsun çünkü. Meğliyorsun, böğürüyorsun. Ben de bir zamanlar öyleydim. Hoca bize hakaret ediyor demeyin lütfen. O yoldan geçmesem bu kadar rahat konuşmam. Ben de bir zamanlar meğliyordum, böğürüyordum. Ya. Ben de bir zamanlar mızmızlanıyordum. Arı, vız vız vız. <laughs> Ya. Arkadaşlar, kendime acıyordum, acındırıyordum. Boynu bükük, melül mahzun dolaşıyordum ortalıklarda. Evet, güncel bazı olayları yorumlamak istiyorum. Şimdi geçen sene tam bir yıl önce olan depremle ilgili çok fazla yorum yaptım. Doğruları dinlememek, bilimsel görüşlere kulak asmamak yine sürünün şeyidir arkadaşlar. Dedik ya, beleşçi, yalancı, talancı dedik. Bilime uygun, gerçeğe uygun. Bilim gerçektir yani. Orada bir fay hattı var mı? Var. Efendim, Naci Görür dedi mi burada deprem olacak aman dikkat dedi. Onlar onu dinledi mi? Biz onu dinledik mi? Hadi onlar diye suçlamayayım. Hayır, dinlemedik. Değil mi? Dinlemedik. Çürük çarık binalar yaptık mı? Yapıldı mı? Yapıldı. O binalara belediyeler ruhsat verdi mi? Verdi. Bu konuda uyarılara oturanlar dikkatini çekti mi? Hayır, çekmedi. Bazıları ya bu bina çürük diye oradan çıktı mı o çöken büyük otelimsi havalı bir site vardı biliyorsunuz, değil mi? Kadın, bunu anlatmıştım. Kadın çıkıyor evden, bir bakıyor ki aa, bina kayıyor. Ya bu bina kayıyor diyor falan <laughs> diyor adam müteahhit. Aa, olur mu ya bina kayar mı diyor. Anladın? Bakacaksın ya etrafına. Bir sürü sürü uçurumdan atıyor diye sen de atmayacaksın. Sağlam bina. Bak, sağlam bina yapan adamı da cezalandırmışlar biliyorsun. Biraz süslü püslü bina görünce el aleme hava atmak için hurra oradan satın alıyorsun. Ne demişti adam tesbih çekerek? Bayıldım o videoya, ben çok şey yaptım. Ya dedi benim binalar hiç çökmemiş. Adama diyorlar ki nasıl yaptın? Ben sağlam yaptım diyor. Ama diyor beni cezalandırdılar diyor. Sen biraz böyle süslü püslü insanlara hava atıp caka satacağın bina tarzı bir şey görünce hiç araştırmadan direkt veriyorsun parayı, orada oturuyorsun. Sağda solda da hava atarsın sen. Öyle mi böyle mi şöyle mi diye. Bak ben şurada oturuyorum diye. Bakacaksın.
Bakacaksın abi. Şu anda benim bulunduğum sitede çok havalı dışarıdan. Ama ne yaptı site yönetimi? Çağırdığı uzmanları belediyeden kontrol etti. Depreme dayanıklılığı. Şimdi onu bir rapor olarak sundular. Bu şey zemin sağlam. Aşağıda bakın burası Bostanlı Çiğli'nin üstü. Bostanlı'nın hemen üstü oluyor. İşte Çiğli, Bostanlı falan. Üstü. Zemin kayalık burası. Ve aşağısı bak ha buradan gözüküyor. Alüvyonlu şey orada. 30-40 milyonluk villalar arkadaşlar su içinde kaldı. Ya su seviyesinin altında. Neden? Gösterişli. Bütün Bostanlı Karşıyaka hem su basması olarak hem de deprem riski bakımından riskli olduğunu herkes söylüyor. Hiç olmazsa sağlam yapacaksın. Yani çalmayacaksın, çırpmayacaksın. Bu. Neyse, bu taksici meselesi de arkadaşlar. Bakın şimdi insanlar çeşitli sebeplerle bu dünyadan gitmek isteyebilirler. Bu dünyadan gitmek isteyen mutlaka kendine uygun bir yol, zemin bulur arkadaşlar. Eğer gerçekten kalmak istiyorsa, istediyse eğer, o adam o taksicinin arabasına binmezdi. Ya da adamı görürdü, o taksici onu almazdı. Bir de her zaman söylerim. İyi olacaksın ama yılan gibi akıllı olacaksın. Akıllı yılan gibi. Masum, iyi gözüken insanları bir baktığında böyle 2 dakika bakar bakmaz anlayacaksın. Nasıl anlarsın? Tecrübeyle, hayat tecrübesiyle. Düşe kalkta kazık yiye yiye ilerlersin. Ananın babanın eteğini bırakıp yola çıkarsın tek başına. Ondan darbe, bundan darbe derken öyle bir güçlü olursun ki o seni terk eder, bu aldatır, bu bilmem ne yapar, o sevgine karşılık vermez. Bu seni aldatır, ticarette yanılırsın falan derken ama hepsinin hakkında düşünürsün. Ben buna nasıl sebep oldum diye düşünürsün. Her seferinde üst üste koyarsın, tecrübeden bir sonuç çıkartırsın ve o acılar, sıkıntılar ve aldığın yol sebebiyle artık hani derler ya hocam ben artık insan sarrafı oldum. Mesela polisler insan sarrafıdır. Hakimler insan sarrafıdır. Psikologlar insan. Neden? Çünkü insanın en derinliğini biliyorlar. Şimdi hakimler suçlularla ilgileniyor değil mi? Savcılar. Polisler daha keza öyle. Öğretmenler. Çocuğun her şeyini biliyor. Çocuk da öğretmen de insan sarrafıdır. E sen öyle lay lay lom dolaşırsan, 3-5 tane arkadaşının dışında hiç arkadaşın olmazsa nereden bileceksin ne yapacaksın? Ancak sürünün eteğini tutarsın, rap rap yürürsün. Hem ben sürüde kalayım, Hem insan olduğum halde insan gibi davranmayayım ama ben mutlu mesut yaşayayım. Olmaz. Benimki olmadı mesela. Birisi sormuş, hocam siz ne zaman farkına vardınız? 48 yaşında. 48 yaşında ağlamanın, zırlamanın ne kadar saçma olduğunu o bir anladığım, idrak ettiğim bir an var. Meğerse ben 48 yaşına kadar ağlayıp inliyormuşum için için ama. Onu dışıma çıkardım. Ben de şimdi insanların içini bununla görüyorum. Ona söylüyorum işte. Bunu kabul edenle çalışma yapıyorum. Kabul eden ne alakası var falan filan deyince olmuyor işte. Her şeyi ben bilirimciler var çünkü bir de. Bak yine aynı şey oldu. Hocam beni anlatıyorsunuz. Ben insanı anlatıyorum. İnsan. Bak arkadaşlar. <laughs> Canım arkadaşım. Ruh parçalarım, can dostlarım. Arkadaşlar bakın. Kur'an-ı Kerim'de çok enteresan bir kitaptır Kur'an-ı Kerim bak. Bak bir kutsallık güzellemesi yapmadan söylüyorum. Çok soğukkanlı ve objektif anlatıyorum. Bak çok güzel bir kitaptır diyorum. Şimdi birisi yazar. Hocam o herhangi bir kitap değil, kutsal bir kitap. Biliyoruz kardeşim. Diyorum ki bak çok dikkat çekici güzel bir kitaptır. Nedir özelliği biliyor musun? Bir ana motifi vardır. Birkaç tane. Hep onu tekrar eder. Bir, yok mu düşünen? İki, akıl etmez misiniz? Üç, ne zaman onlara bir bilgi gelse, bir peygamber ya da bir şey, yani peygamberi kavramını genişletebilirsiniz. Doğruları, hakikatleri söyleyen herhangi birisi geldiğinde biz atalarımızdan böyle gördük derler. Topla şimdi bu dört tanesini. Bir de insanların çoğu şöyledir, böyledir. Ondan sonra emanete hiyanet eder, şükretmeyi bilmez, işte yalancıdır falan derler diyor Kur'an. Değil mi? Orada insanın, insanoğlunun hem bir genel panoramasını çıkartıyor, hem de özel olarak karakterler hakkında bilgi veriyor sana. İnsanı anlatıyor. Ne zaman onları salamete, mutluluğa çıkaracak bir bilgi gelse, o bilgiyi getiren birisi gelse adama düşman oluyorlar. Şimdi diyeceksiniz onlar adam değil, onlar peygamber. Biliyoruz kardeşim. Onlar gül yüzlüler. Hakikati söyleyenler onlar. Adama düşman kesiliyorlar abi. Homurduyorlar, böğürüyorlar, boynuz atıyorlar. Çifte atıyorlar. Bak ne diyorum sana? Çifte atıyorlar, boynuz atıyorlar, ısırıyorlar.
Bak bu soranlar var ya, kafamızın içinden çıkarız falan diyor ya düşüncemle. Onun, bak bu soruyu soranın alt beyni sorunun cevabını dinlemek istemiyor. Hazır bir lokma istiyor. Ben desem ki bak şöyle bir hap var, bunu iç her şeyin geçecek. Ben zaten bu kadar zaman nefes tüketiyorum ya. <laughs> Anlatıyorum işte. Dinleyeceksin, anlayacaksın. Bak dinleyeceksin, anladığın zaman %51 zaten bitiyor. %51'i bitiyor zaten. Ama koşul ne? Anlayacaksın. Zeka için Türkçe kelime anlak biliyorsunuz. Biraz tuhaf bir kelime ama anlak. Beğenmedim ama anlamaktan geliyor. Peki anla, bak anlamak. Bölelim. Birinci hece an, ikincisi la, mak, mekmak, onu da atalım. La eki emir oluyor. Geriye ne kalıyor? An. Peki an ne? An zamanın en küçük birimi değil mi? Zamanın en küçük birimi. Çok enteresan. Kafamızın içinden çıkarız diyor. Nasıl çıkarız diyor mesela. İlginç bir cümle. Değil mi? Kafamın içinden nasıl çıkarım? Senin kafa dediğin zihin, orada konuşan sürü. Sürü konuşuyor. Orada böğürtüler var. Sağlama al, ona güvenme. Kenara 3-5 kuruş koy. Sağlam, sigortalı ol. Bir ev al kendine. Kenara 3-5 kuruş at. Ona güvenme, buna güvenme. Bilmediğin kişilerle görüşme diyen konuşan kişiler. Ayıp, günah sakın yapma. Sen salağın tekisin diye konuşan sesler var orada. Kafanı kenara koymayacaksın tabii. Kafanı niye kenara koyuyorsun? Bak zihninde neler döndüğünü anlattım. Şimdi eşofmanlı Şevket Hoca'ya döneceğim şimdi. Böyle anlattım, şununla anlattım, bununla anlattım. Ben ne yaptım? 48 yaşında dedim Şanal bu işler böyle yürümez. Sen bir yanlış yapıyorsun. Bir de etrafımda çok insan vardı o zaman. Bir derneğe üyeydim. Bir baktım o insanları ben 20-25 senedir tanıyorum abi. Ne onlar değişti ne ben değiştim. Ama hep değişimden söz ediyoruz. Ruhtan söz ediyoruz. Gelişimden, tekamülden falan konuşuyoruz. Biz her şeyi de biliyoruz ha. Ama bir adım değişmemişiz. Değişmiyoruz. Dedim ula, ha bunda bir iş vardır. Bunda bir iş vardır dedim. Ya.
Biraz da Karadeniz bölgesine hitap edelim. Şimdi arkadaşlar biz 7, 8, 9, 10 Mart'ta, yani yaklaşık bir ay sonra Anunnakilerin ve tabletlerin efendisi, Anunnaki bilgisinin ve tabletleri açıklamanın efendisi Göktürk Ramu'yla, kuantumun efendisi <laughs> Şanal Günseli 7, 8, 9, 10 Mart'ta bir Ege turu yapacağız. Bu tur böyle çiçek, böcek, denizdi, şuydu, buydu değil. Bu Ege çok özel bir yer biliyorsunuz. Ege'de mevcut eski tapınaklar, özellikle tanrılar ve tanrıçalar olarak söylenen aslında Anunnaki karakterlerinin onların adına yapılan ve şey alanlarına, özel enerji alanlarına yapılan tapınaklara gezi yapacağız arkadaşlar. Ve bu gezi sırasında ben de bir alan çalışması yapacağım. Katılanlara o alanda tanrılar ve tanrıçalar çalışması yapacağım. Yani genlerimizde mevcut tanrısal özellikler ve genlerimizde mevcut tanrıça özelliklerini, aktivasyonu hatırlamayı için alan çalışması yapacağız. Bir yandan da Göktürk Ramu bize o tapınakların kimler tarafından, hangi amaçla, ne zaman yapıldığını, o yapan Anunnakilerin özelliklerini, onların hikayelerini anlatacak. Böyle dalacaksınız, gideceksiniz. Müthiş. Şimdi ben kısaca bakın bahsedeyim şeyden, turdan. Çok heyecanlıyım bu konuda. Birinci gün Bergama'ya gidiyoruz arkadaşlar. Bergama. Sonra Sardes'e gidiyoruz. İkinci gün tekrar Sardes, Laodikya ve Pamukkale. Laodikya. Üçüncü gün Afrodisyas, Afrodit'e adanmış bir yer. Nisa, Akaraka pardon. Akaraka, Selçuk'da, Selçuk ve Kuşadası konaklıyoruz. Dördüncü gün Selçuk, Efes, Meryem Ana, Klaros. Klaros'a biz yıllardır gittik arkadaşlar. O zaman ben çok fazla bilmiyorum fakat el yordamıyla orasının çok özel bir yer olduğunu hissettim. Orası bir kehanet merkezi. Apollon'a adanmış olan Apollon akıl ve bilgelik tanrısı biliyorsunuz. Ama aynı zamanda bir kehanet okulu da varmış orada. Kehanet okulu. Ve Ege'nin o dönemin antik dünyasının insanları, krallar, beyler, efendiler vesaire oraya her yıl gelip kendilerinden kehanet isterlermiş. Klaros da clear'den geliyor. Temiz, açık görmek, geleceği açıkça görmek anlamında.
Dolayısıyla hem de çok sıcak olmayan bir mevsimde inşallah havada uygun olur. Her şekilde Ege zaten her zaman uygundur. Buluşmak niyetiyle buluşmayı diliyorum. İkinci duyurum Engürü'de, Ankara'da bir atölye çalışması var biliyorsunuz. Atölye ve atölye çalışması Şubat'ın kaçında hemen bakıyorum. Bolluk ve Sevgi Kilidini Açma Atölyesi 24-25 Şubat. Şubat'ın son hafta sonu. Cumartesi, Pazar. 24-25 Şubat. Orada bolluk ve sevgi kilidini açacağız arkadaşlar. Peki. Coştum, çuğuşu huruşa geldim. Sizlere ulaşıyor hissini yaşamak, ulaşmak, sonra faydalı olmak. Ama illa da ben insanları uyarayım, aman benim çok önemli misyonum var falan asla dememek lazım. Ben işte bir misyon sahibim, ben insanları falan. Aman bırak Allah'ını seversen ya. Böyle bir şeye sakın, sakın girmeyin, ben de girmemeye çalışıyorum. Kendine öyle çok fazla bir önem, insanları uyarıcı falan gibi böyle bir önem atfetmemek lazım geldiğini düşünmekteyim. Anlamak isteyen anlar, dinlemek isteyen dinler, değişmek isteyen değişir. Arkadaşlar. Bir yol bulur ya da bir yol yapar. Öyle üstüne gitmeye, böyle bir aşırı bir gayret sarf etmeye hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Anlamayana, hazır olmayana asla anlatmaya çalışmayacaksın. Kafanı duvarlara vurmayacaksın. Kafanı duvarlara vurmayacaksın. Yel değirmenleriyle Don Kişot gibi savaşmayacaksın. Bunu yapmayacaksın. Kendine egosal olarak çok böyle mühim bir şeyler, görevler, misyonlar atfetmeyeceksin. Affetmemeli. Yani öyle bir şarkısı var şeyin, Tarkan'ın. Unutmamalı o güzel günleri.
Sevgiyle anmalı. Ya. Önemsememeli kendini çok fazla. Çok büyük büyük şeyler. Arkadaşlar. İşini yapacaksın, yürüyüp gideceksin. İşini iyi yapacaksın. Köfteyi iyi karacaksın. Tamam. Köfteyi iyi karacaksın. Kelimeleri doğru kullanacaksın. Pastayı güzel yapacaksın. Manavsan lezzetli taze meyve satacaksın. Kimseyi kazıklamayacaksın. Toprak gibi mütevazi olacaksın. Zaten bir gün toprağa karışacağız ya. Ama toprak gibi güçlü de olacaksın. Sağlam olacaksın. Toprak gibi sağlam, güçlü, verimli olacaksın. Habire üreteceksin, vereceksin, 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 verdikçe gelir, verdikçe gelir. Ama hak edene vereceksin. Hak etmeyene vermeyeceksin. Beleşçilere, sömürücülere asla vermeyeceksin. Çalışana, anlayana, kıymet bilene vereceksin. Nasıl ayıracaksın? Ayırmak için de önce kazıklanacaksın, yanlışlar yapacaksın. Yanlışların üzerine düşündüğün zaman doğruyu bulacaksın.